Seni veya en sevdiklerini bir hastalığın yakaladığını düşünelim. Çaresinin de milyonlarca dolarlık bir ameliyatta olduğunu varsayalım. Dünyada bu ameliyatı sadece bir doktor gerçekleştirebilecek yetenekte olsun. O doktorla iletişime geçip ameliyatı yapmaya ikna etsek. Doktorse bu teklifi tek bir şartla kabul edeceğini söylese. Üstelik bizden ameliyat parası da almayacak. Şart ise şu: ömrünün sonuna dek her gün boyunca doktorun evinin önündeki bahçeyi bir saat sulamamız olsa. Hiç düşünmeden doktorla anlaşır mıydınız? Tabii ki evet. Hem milyonlarca dolar para vermeyeceğiz hem de sağlığımız geri gelecek. Karşılığı sadece her gün bir saat bahçe sulamak. Doktora büyük bir saygıyla bir ömür boyunca hizmet ederdik, değil mi? Peki hikayeyi biraz benzetelim. Allah da insanları mükemmel ve benzersiz bir şekilde yaratmış. Her yönüyle büyüleyici insan bedeninin hizmetine binlerce güzellikler vermiş ve bunu sadece kendisi yapmış. Bizden istediği ise milyonlarca dolar değil. Ömrümüzün sonuna kadar her günün neredeyse bir saatini alacak olan ibadetlerimiz. Bu anlaşmanın ödülü ise sonsuz bir cennet hayatı. Nereden bakarsan güzel bir anlaşma, değil mi? Öyleyse bir doktora ömrümüz boyunca hizmet ettiren bu saygıyı Allah'a neden göstermeyelim? Siz de hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olmak için kanalımıza abone olmayı ve yorumlara inşallah yazmayı unutmayın.